Evet, merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi de
Hoş bulduk. Nasıl?
Şeref verdiniz elhamdülillah.
görmeyi çok istiyorduk. Biz Kadirli'den geliyoruz.
Evet, nasip bugüneymiş diyelim.
Evet.
Aynen bu tırı da ziyaret etmek istiyorduk zaten.
Evet.
Bugün de bir vesile oldu bize Osmaniye'ye gelmemiz.
Olur.
Annemle beraber buraya geldik.
Hı hı. Teyzem iyisiniz?
Elhamdülillah sizleri gördüm daha dik oldum.
Ay evet.
Her zaman devletimize, milletimize, hepimize duacıyım. İnşallah.
Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Amin. Sizler de iyi ki varsınız.
Arkadaşlar anlatıyorsunuz bilgileri.
Evet.
İl il geziyoruz. Perşembe günü ilçelere gideceğiz. Perşembe, cuma, cumartesi.
Evet.
2 gün daha buradayız.
Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Osmaniyeli hemşerilerimizin doğru bilgilendirmesi, doğru bilgi alma anlamında sizin burada bulunmanız çok kıymetli. Ne kadar kalacağız burada?
Bir hafta buradayız.
Perşembe, cuma, cumartesi ilçelerde.
İlçeleri devam edeceğiz.
İlçelere de talep varmış kaymakamlardan. Oralarda ziyaretten daha çok kişiye ulaşalım. Hani buraya merkeze gelemeyen vatandaşlara yönelik. Buradan da Maraş'a geçeceğiz.
Yerinde dönüşümle ilgili bütün bilgileri diyorsun bizden alabilirler kafalarına takılan.
Tabii. Tabii. Bilgi de alabilirler. Broşür de bastırdık. Yani hiçbir kafada soru işareti kalmadan başvuru yapabilirler.
Evet. Tamam, peki. Kolay gelsin. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun Sayın Valim. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Görüşürüz. Sağ olun.